Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle teknolojiden çok fazla anlamayan bir insan olarak görüntü kalitesi için özür dilerim. Çünkü bu videoda önemli olan görüntü değil, vereceğim bilgiler. Zaten sırf bu görüntüye takılıp profesyonel değil, işte insanların yaptıkları videolarda her şey mükemmel, işte edit yapıyorlar, bir şeyler ekliyorlar, yazı ekliyorlar. Bende bu kabiliyet olmadığı için hep videolarımı erteliyordum. Gördüğünüz gibi gece öncesi pijamalarımla <laughs> makyajsız bir şekilde karşınızdayım. Çünkü onu yapayım, bunu yapayım, şu mükemmel olsun, bu mükemmel olsun derken bilgileri vermekten kaçıyorum. Mükemmelliyetçi bir yapıda değilim aslında. Ama video çekmek sırf zihnimdeki ekstra düşünceler yüzünden hep ertelediğim bir şey. Bu saatten sonra hiçbir şeyi düşünmeden, hiçbir şeye bakmadan bu tarz videoların devamını getirmeye çalışacağım. Bu yüzden öncelikle kalite için özür diliyorum arkadaşlar ve vereceğim bilgiler için bilgilerle ilgili umuyorum ki sizin de zihninizde birçok şey aydınlığa kavuşacak. Şimdi geçtiğimiz son 10 gündür Ağustos'un sonunda başlayan bir döngü var aslında. Önce size gördüğüm bir rüyadan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık 5 gün önceydi. Yani Eylül ayının başlarında şöyle bir rüya gördüm. Gökyüzünde bir sürü yıldız, bir sürü yıldızın yanında minik minik ışıklar var ve bu mini ışıklar her yerde dolaşıyorlar, dünyaya girmeye çalışıyorlar, kötü değiller, ne nötrler. İyi mi değil mi bilmiyoruz. Ve herkes ne oluyor anlamaya çalışıyor, bu enerji ne, iyi mi, kötü mü diye sorarken bana soruyorlar. Ben dedim ki eyvah bilmiyorum, birine soralım, kime soracağız, kim bilip kimi bileceğiz diye etrafta dolaşırken ışıklardan bir tanesi kalbimden içeri giriyor ve beni rüyamda bir unicorn'a çeviriyor. Ve bu unicorn bir gökkuşağına dönüşüyor ve ben bir gökkuşağı unicorn olarak diyorum ki ha tamam, benim bunu açıklamam gerekiyormuş. Daha sonra bu enerjilerin dünyanın etrafında yayılmaya başladığını, dünyanın holografik ışınlarının başladığı yeri sararak dünyayı bir ışık altına aldığını görüp bunu insanlara anlatmam gerektiğini görüyorum rüyamda. Ve rüyamı gördükten sonra tabii ki rüya defterime yazdım, bu kadar. O hafta öğrencilerim Gizli İlimler Okulu gruplarında, 3 farklı grupta, Tümsel Dönüşüm programımda, kendi ailem, arkadaşlarım, aynı gün herkes mesaj atmaya başladı. Hilal ne oluyor? Çok kötü hissediyorum. Herkesin yazdığı bu belirtiler de aynı. İşte ateş basması, mide bulantısı, halsizlik, uykusuzluk, uyanamama gibi. Çünkü arkadaşlar Gizli İlimler Okulu öğrencilerime bildiği gibi ve eğitimle alakalı bilgi almak isteyen herkese yolladığım mailde söylediğim gibi 2012 yılının 21 Aralık'ında bizler yeni bir döngüye dönüş yaptık. Hatta hatırlıyorsanız Maya takvimlerinde işte dünyanın sonu gelecek vesaire, işte Maya takvimi o gün bitiyor gibi söylentiler çıkmıştı. Fakat aslında Mayalıların bize bildirmek istediği şey çok önemli bir döngünün bittiğiyle alakalıydı. 21 Aralık 2012 yılında dünyanın çok önemli bir döngüsü bitti. Ve bizler yeni bir döngüye giriş yaptık. Fakat bu yeni döngüye girişte hemen ani olarak her şey şak diye değişmedi. Çünkü bu düzene alıştırılmak için bir dünya planı yapıldı. Bu dünya planına göre değişim 3-8'lik döngüler ile değişeceği söylenildi. Planı yapıldı. İlki 21 Aralık 2012'de gerçekleşti. İkinci sekizlik döngü ise 21 Aralık 2020 yılındaydı. Bu döngüde ise şimdi ilk 2012 yılında değişime ayak, yani adım atıldı, giriş yapıldı. 2020 yılında, 21 Aralık 2020 yılında ise değişim için değişim harekete geçirildi. Pimi çekildi desek daha doğru olur ilk yapılan değişimin. Ve o dönemden sonra 21 Aralık 2020'den sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Çünkü bizler artık güçlü bir şekilde Kova çağının etkilerini yaşamaya başladık. Ve bu değişimin, dönüşümün kozalak yapım aşaması başladı. Şimdi bunu şu şekilde düşünebiliriz. 2012 yılında kozalak oluştu. 2020 yılında içindeki tırtıl büyümeye başladı. 2028 yılında ise bu tırtıl gelişecek ve bir kelebek olarak uçacak. Ve bizler bu ilk sekizlik dönem, ikinci sekizlik dönem 2020 yılında başladı ve o üçüncü adıma doğru gidiyoruz. Yani 2028'e doğru. Bu çerçeveler içerisinde, bu üç sekizlik döngü içerisinde dönem dönem manyetik alanlarda artış meydanına getiriliyor. Çünkü dünyanın frekansı değişirken insanın frekansının da buna uyumlanması gerekiyor. Bu frekansa uyumlanması için de belirli dönemlerde dünyanın frekansı ve manyetik alanlarında değişiklik yapılıyor.
Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda yapıldı. Rüyamda bana söylenilen de bu frekansın yükseltilme döneminin geldiğiyle alakalıydı. Şimdi dünyanın frekansının değiştirildiği, manyetik alanlara etki edildiği dönemlerde bizim blokajlarımız gün yüzüne çıkar. Neden bu blokajlar gün yüzüne çıkıyor? Çünkü frekansta öyle ciddi bir şekilde artış oluyor ki bedenimizin uyumlanamayan yerleri, travma yaşadığımız noktalar ya da içimizde tam anlamıyla bloke olmuş enerjisel travmalar varsa bizlere bunlar hatırlatılıyor. Birçok öğrencim dedi ki çok hastayım, hastaneye gitmek istiyorum, ne olduğunu ben de bilmiyorum, ateşim var, şu oldu, bu oldu ama hasta değilim gibi sürekli olarak mesajlar aldım. Burada arkadaşlar bu ortaya çıkan aslında o insanlar evrenin sevgili kulları ki evren onlara hatırlatıyor. Bak diyor, sende hala şu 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 tıkanıklık var, üzerine çalışma vakti. Şimdi burada hiçbir şey hissetmeyen arkadaşlar da oldu. Bu hiçbir şey hissetmeyen arkadaşları da ikiye ayırabiliriz aslında. Saçım için özür diliyorum. İkiye ayırabiliriz. Bunlardan bir grup gerçekten frekansı çok yüksek olup zaten frekansı yüksek oldukları için bu yükseltme onları etkilemedi. Bir de bir grup var ki frekans o kadar düşük, o kadar kapalı ki kişiler etki bile etmedi. Şimdi bu ikisinden hangisi olduğunuzu siz zaten biliyorsunuz diye ümit ediyorum. Bu gibi dönemlerden geçerken bizler ne yapacağız? Biraz ondan bahsedelim. Eğer ki ruhunuz ciddi şekilde etkileniyorsa arkadaşlar, su elementiyle çalışmanız gerekmektedir. Çünkü su elementi yaşamı büyüten, yaşamın varlığını sağlayan bir element olarak da bizlere huzur, sakinlik, dinginlik enerjisi getirir. Bu yüzden banyo yapıp küvetinizi doldurup içine lavanta yağı ekleyebilirsiniz. Birkaç damla distilize gül suyu ekleyebilirsiniz. Herkesin evinde küvet yok. Bir leğen olabilir. Herhangi bir şeyin içine su doldurup ılık su, onun içine lavanta, gül suyu, bir de arkadaşlar Epsom tuzu atıp ayaklarınızı, sadece ayaklarınızı o leğen tarzı bir şeyin içine koyabilirsiniz küvetiniz yok ise. Tabii ki küvete girip bütün bedeninizin o su elementiyle lavantanın ve gül suyunun frekans yükselten etkisiyle birleştiğinde sizi çok ciddi bir şekilde rahatlatacaktır. Epsom tuzunu hiç duymayan arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar Epsom tuzu vücuttaki negatif iyonlarla çalışır ve bizim bedenimizi nötrler. Epsom tuzunu mutlaka edinin, kimyasal içeriğine bakın, içinde işte parfüm vesaire olmasın.
Eğer içinde lavanta yağı varsa, ki lavanta yağıyla yapılan Epsom tuzları var, bunlar çok daha etkili olur. Ada çayını unutmuyoruz. Evinizi bir ada çayıyla temizliyorsunuz. Bu arada evet ben birazcık geç kaldım, haklısınız. Yeni ay ile birlikte bu etkiler çok ciddi bir şekilde azaldı. Hatta 5 Eylül'de 555 kapısı açıldı ve bu 555 kapısıyla beraber aslında bu frekansın yükseltilme olayı tamamlandı. Birçoğunuz 2 gün önce, yani ayın 5'inde bu etkilerin azalmış olması gerekiyor. Yeni ayla beraber de yeni uyumlanan enerjiyle hayatlarımıza devam ediyoruz. Evet, bunu her ruh hissedemedi ama bu kadar öğrencimin, bu kadar takipçimin hissetmiş olması beni gerçekten çok mutlu etti. Bu tarz geçişler olacak. Tarihlerini astrolojiyle aslında bulabiliriz ama bana daha çok rüyalarımda, kendi trans seanslarımda, kendi kendime yaptığım hipnoz seanslarında öğrenebiliyorum. Bir daha böyle bir durum olduğunda size erkenden haber vermeye çalışacağım ama şimdilik şunu söylemek istiyorum. Bu tarz frekans yükseltme denemeleri, İnsanlığın artık 3. boyuttan 4'e ve 5'e gitme yolculuğunda bu tarz denemeler hep yapılacak artık. Çünkü 2028 yılında bizler çok büyük bir değişime hazırlanıyoruz. Çünkü 2028 yılı aynı olmayacak. Bunun için Aralık ayında paylaştığım canlı yayın yapmıştık. IGTV'ye eklendi. Oradan Kova Çağı ile alakalı videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu geçiş dönemlerinde tekrar tekrar söylüyorum, kendinize dikkat edin, enerjinizi, frekansınızı yüksek tutmaya çalışın. Çok uyumak isteyebilirsiniz, hareket etmek istemeyebilirsiniz, hastalanabilirsiniz ama her zaman unutmayın ki kendi modunuzu düşürmekten siz sorumlusunuz. Başınıza gelenlerin sorumlusu siz değilsiniz ama değiştirmenin sorumlusu her zaman sizsiniz arkadaşlar. Şimdi bununla bağlantılı olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Aşılar. Aşılarla alakalı o kadar çok soru geliyor ki artık buna bir cevap vermek istiyorum. Çünkü değişen frekanslarla beraber aşılar da bağlantılı. Ben daha önceki konuşmalarımda hep söyledim, virüsün inorganik yapıda olduğunu, laboratuvar ortamında yaratıldığını düşünüyorum. Bunun kesinlikle bir doğal bir virüs olmadığını biliyoruz aslında. Fakat ne için yapılmışsa yapıldı. Bu saatten sonra arkadaşlar negatif güçler, karanlık güçler, dünyanın dualitesinde karanlığı oynayanlar ne yaparlarsa yapsınlar bu saatten sonra artık yalnızca ilerlemek var. Bu saatten sonra yalnızca frekansların ciddi bir şekilde yükseltilmesi var. Onlar ne plan yaparsa yapsınlar artık insanlara ışık olarak dönecek. Bugün Gizli İlimler Okulu'nda da aynı cümleleri kurdum.
Covid dönemi gölgeler tarafından, karanlık enerjiler tarafından korku frekansı yaymak için, hastalıklar, ölümler, insanın frekansını düşürmek için çıkarıldı. Fakat aynı soruyu size de sorayım. Covid dönemiyle beraber kaçınızın uyanışı başladı? Kaçınız meditasyonlar yapmaya başladınız? Kaçınız eğitimler almaya, astroloji, reiki, gizli ilimler okulu gibi eğitimler almaya başladınız? Yani artık onlar ne yaparlarsa yapsınlar, aydınlık engellenemez. Çünkü karanlığa verilen vade doldu. Bu vade zamanın başından beri, dünya planının yapıldığından beri vardı ve artık bunun sonuna geliyoruz. 2020 yılında Satürn'le Plüto kavuştuğunda dünya üzerindeki en büyük dönemlerden biri daha bitti. Çünkü zaman algılayışı değişti. 2020 yılının Ocak ayında gerçekleşti yanılmıyorsam ama etkileri 2019 yılında başladı. Zaman öldü arkadaşlar. Artık zaman kavramı değişti. Zaman kavramı eskisi gibi değil. Artık 24 saat 24 saat değil. Her şey değişiyor. Bizler güçlü bir şekilde uyanışa doğru ilerlerken algılarımız değişiyor. Algılar, frekanslar, titreşimler değişirken de biz bu değişim sürecinde geçerken dengesizlikler yaşıyoruz. Şimdi burada evet gölge taraf hastalık çıkardı ama bu yeniden aydınlık olarak, bilgi olarak, frekans yükselmesi olarak, uyanışlar olarak bize döndü. Aşı her içeriğinde ne içeriyorsa içersin arkadaşlar, bu saatten sonra bizim DNA'mız düşürülemez. Evet, bir zaman bundan yaklaşık olarak 30 bin yıl önce insan DNA'sı bir kez daha düşürüldü. İnsanoğlu bir kez daha 5 duyu organıyla sınırlandırıldı. Şimdi yeniden frekans yükselirken bunu düşürmeye çalışsalar başaramayacaklar. Ben 2 dozumu da oldum. Herkesi de aşı olmaya davet ediyorum. Çünkü bakın bu virüs bir bilinç. Bu virüsü işte sadece biyolojik bir yapı olarak düşünmeyin. Bir bilinç mutasyona uğruyor. Gittikçe güçleniyor. Her insanda yeni bir zeka seviyesine erişiyor. Amacı ne? Öldürmek, hasta etmek. Öldüremediği her insanla beraber yeniden güçlenerek, kendini mutasyona uğrayarak yeni bir insana geçiyor. Ve bu dönem içerisinde bu varyantlar artarken virüs daha da güçlenecek, daha da ölümcül hale gelecek. Çünkü böyle bir plan yaptılar. Aşı bizi bundan koruyor. Aşı aynı zamanda evet DNA'larımız üzerinde etkisi var. Fakat ben aşıyı neden oldum? Benim aşıyı olma sebebim toplum için, topluluk için. Bilime güveniyorum. Dünyanın en zeki insanları bir araya gelip bu aşıyı oluşturdular.
Aşı olmayan insanlar varyantlara ilerleyen dönemlerde kaldıramama ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü bütün bilimsel veriler bize bunu gösteriyor. Bu yüzden ben sonuna kadar aşının arkasındayım ve yapılmasını tavsiye ediyorum. Ben aşımı olurken gözlerimi kapattım ve şöyle bir cümle kurdum. Gölge ne plan yaparsa yapsın, benim ruhum alemlerin Rabbinin enerjisiyle var, onun nuruyla var, onun enerjisiyle var. Ve onların planları bana ışık olarak geri dönüyor. Bu aşının içeriğindeki tüm etken maddeler, tüm inaktif maddeler benim bedenimdeki tüm DNA'larımı ışığa dönüştürüyor diyerekten bir olumlama yaptım. Çünkü düşüncenin gücünü biliyoruz, enerjinin gücünü biliyoruz, titreşimlerin gücünü biliyoruz. Bilin ki sizin niyetiniz, sizin enerjiniz, sizin ağzınızdan çıkan kelimelerle ve hissettiklerinizle mühürlenir. Bu yüzden unutmayın, hiçbir şey sizin ışığınızdan daha güçlü değil. Bizim özümüz alemlerin Rabbinin enerjisiyle aktif arkadaşlar. Bu yüzden bize hiçbir şey zarar veremez. Daha önce verdi çünkü dünya planı böyleydi. Bu saatten sonra artık bize hiçbir şey zarar veremez. Kendinize güvenin, ışığınıza lütfen güvenin ve maalesef bu hastalık başka türlü bitmeyecek, daha da güçlenerek birçok insana zarar verecek. Aşı olmak zorundayız. Belki evet Covid seni öldürmeyecek ama sevdiğin birine zarar verecek. Çünkü ben de Covid geçirdim, eşim de Covid geçirdi ve biz ciddi bir şekilde, ben hiç hastalanmadım, sadece koku ve tat duyumu kaybettim. Ama uzun dönem etkilerini yaşadık. Ne gibi? Halsizlik gibi, benim ayaklarımda damarlarımla alakalı bir problem oluşturdu. Ölümcül müydü? Hayır. Ama daha önce var olan bir ne denir ona, kondisyonumu etkilediğini gördüm. Yanlış kelime kullanıyorsam özür dilerim. Gün boyu İngilizce konuşunca arkadaşlar, sadece dersler için Türkçe konuştuğum için bazen kelimelerimde tıkanıklık yaşayabiliyorum. Bunun için ayrıyeten özür dilerim. Şöyle kısaca toparlayacak olursak, bu yaklaşık 10 gün önce başlayan frekans değişikliği aslında bizim hayrımıza sizdeki blokajları hatırlatıyor. Bu yüzden gül suyu kullanmaya özen gösterin. Su elementiyle haşır neşir olun. Haftanın bir günü bu geçiş dönemlerinin dışında da arkadaşlar ayaklarınızı suya sokup içine Epsom tuzu ekleyip böyle bütün negatif enerjinizi o suyun çektiğini hayal edin. Yenilendiğinizi hayal edin. Işığa dönüştüğünüzü hayal edin. Ve böyle böyle sizin de frekansınız yükseldikçe yeni döneme daha hızlı ve güçlü bir şekilde uyumlanacaksınız. Ben bu kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendisine çok dikkat etsin arkadaşlar. Sorularınız varsa her zaman buradayım. Her zaman yanıtlayamasam da elimden geleni yapıyorum.
Kendinize dikkat edin. Işığınızı büyütün, ışıltınızı parlatın. Yine bugün Gizli İlimler Okulu'nda konuştuğumuz bir şeyi daha paylaşarak bitirmek istiyorum. Bizim hep hatamız şu, girdiğimiz ortamın enerjisine hemen uyumlanıyoruz. Ama gücümüzün farkında değiliz. Girdiğimiz ortamın enerjisini biz değiştirebiliriz. Enerjisi çok kötü bir yere girdiğinizde eyvah burası çok kötü, ben de kötü hissediyorum, ay kesin hastalanacağım demek yerine bu odanın enerjisi benim enerjime uyumlansın. Ben bu odanın enerjisine uyumlanmayacağım. Ben bu odaya kendi enerjimi uyumlayacağım. Bakış açınızı değiştirin. Kurban psikolojisine düşmeyin. Gücünüz, ışığınız, içinizdeki alemlerin Rabbinin enerjisi her şeyi değiştirmeye yeter. Siz değişen, ezilen değil, değiştiren, güçlendiren ve parlatan olabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Ve ben de yavaştan yatağıma hazırlanırken sizlere de Türkiye'de iyi günler diliyorum arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.